Merhabalar hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün değişik bir zebra kek yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Şöyle hemen üç tane yumurtayı güzelce çırpalım. İçine de bir su bardağı şeker. Hemen malzemeleri sayayım. bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, kabartma tozu, vanilya, zebra haline getirmek için kakao, biraz limon suyu ve yoğurt da kullanacağım. Şimdi hemen şekerle yumurtayı şöyle çırpmaya devam ediyorum. İçine sıvı yağ, bir çay bardağı sıvı yağ. İstiyorsanız tereyağı da kullanabilirsiniz. Önce sıvıları ve yoğurt. Şöyle neredeyse dört çorba kaşığı yoğurt. Neden yoğurt? Birazcık yumuşak olmasını istiyorum. İsterseniz hiç koymayabilirsiniz. Süt varsa süt de konulabilir. Ve limon suyu ya da portakal suyu. Bu da isteğe bağlı tabii ki. Sıvıları koyduk. Şimdi unu ekleyelim. Kabartma tozu, vanilya, bir tutam da tuz. Şimdi bu karışımı ikiye böleceğim. Yarısını kakao ekleyeceğim. Zebra haline getireceğim. Yarısı burada. Diğer yarısına kakao ekliyorum. Şimdi kalıba dökelim bakalım nasıl zebra olacak.
Evet, kakaolu karışımımız burada. Şimdi oradan şöyle bir çorba kaşığı kadar alalım. Ve kek kalıbının tam ortasına böyle döküyoruz. Bir çorba kaşığı ya da bir kepçe. Sonrasında sade olan karışımdan, bunu biliyorsunuz çok yaptım. İkiye bölüp yarısını kakaolu yapmıştım. Şimdi bundan da şöyle bir kaşık alıyorum ve tam ortasına döküyorum. Tekrar kakaoludan alıyorum. Sizce bu sabrı gösterebilecek miyim ben tepsi doluncaya kadar? <laughs> Ve onun ortasına döküyorum. Sonra onun ortasına tekrar sade olandan döküyorum. Böyle böyle bu tepsiyi dolduracağım. Hadi bakalım. Evet, bayağı ilerledim gördüğünüz gibi. Hepsinin tam ortasına döküyorum. Daire böyle büyüyor. Bir sade olandan döküyorsunuz. Aslında büyük kepçe kullansam daha güzel olacaktı. Ama ben bir de böyle deneyeyim dedim. Çorba kaşığıyla yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. İşte zebra kek çalışmamın <laughs> son hali. Şu yanlarda boş biraz kaldı. Sanki yayılmayacak dedim. Oralara da doldurdum. Bakalım fırından çıktıktan sonra nasıl olacak. Aşağı yukarı yüz yetmiş derecedeki fırında yirmi beş otuz dakika bırakacağım. İşte zebra kek çıktı. Kesince nasıl olacak bakalım.